Ne yapıyorsun Cemre?
Yemek yapıyorum.
Yemek mi yapıyorsun? Ne yemeği yapıyorsun?
Sana yemek.
Kızına yemek yapıyorsun. Evet. Ne o?
Bu da benim için. Bu da tavuk.
Tavuk mu aşkım? Evet. Bana mı yapıyorsun anneciğim?
Evet.
Ay canım annem benim. Pişti mi? Pişti mi anne?
Pişti pişti. Şöyle.
Ay. Yumurta mı bunlar, tavuk mu anne?
Bunlar, ikisi, bunlar yumurta.
Ha, soy yumurtaları yiyeyim ben.
Bunlar daha sıcak, üfleyeyim bunları.
Tamam. Bana yumurta mı pişirdin sen? Ah canım annem benim.
Biraz yedireyim. Ağzını aç.
Aa.
Üfleyeyim ağzını.
Ay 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 yanmıştım anne, sağ ol annem. Canım canım annem benim. Oy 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 anne kurban olsun seni beğeni.
Dur bakayım kızım. Uyandı mı kardeşim?
Kardeşim mi?
Evet bak uyanmış kardeşim.
Ay canım kardeşim. Anne beni mi seviyorsun kardeşimi mi?
Seni, kardeşini.
İkimizi de mi?
Evet.
En çok hangimizi seviyorsun?
Seni, bunu.
İkimizi de aynı mı seviyorsun anne?
Evet.
Tamam anneciğim.